Mavi, bak ne olursun beni bir dinle. Yani haklısın, eşeklik ettim, salaklık ettim. Ne olur affet ya.
Etmeyeceğim. Günlerdir ne kadar acı çektiğimi ben bilirim ya. Ali şu an çok sinirliyim. Çık dışarı.
Mavi bak özür dilerim ya.
Ali çık dışarı!
Mavi, bak önce biraz sakinleş. Sonra...
Ali, annem hasta diye ben burada kalıyordum. Madem iyiymiş, gidiyorum.
Kızım.
Siz karışmayın lütfen Fazıl Bey. İyi günler. Göreçki konağına bir taksi gönderir misiniz? Nasıl yok ya? Tamam. İsmet, bizi otogara götürür müsün?
Götüremem vallahi. Abimin yüzüne baksana.
Ver o zaman anahtarı. Arabanı otogardan alırsın. Yürüyün gidiyoruz.
Mavi, özür dilerim Mavi. Ne olursun böyle gitme. Affettim de.
Oğlum, sen buna bakma. Şimdi kızgın ya, ondan böyle yapıyor. Ben sana arar, İstanbul'daki adresi veririm. He mi oğlum? Hı.
Sağ ol.
Anne, bin artık arabaya.
Biniyorum, tamam.
Görüşürüz kardeşim. Ne yapacağım ben sizinle ya? Ne yapacağım ben sizinle? Lan benim ailem neden normal insanlar değil? Sürekli bir düzenbazlık, habire bir oyun.
Kızım, ben senin...
Anne bir sus! Sus artık ya! Papağan gibi aynı şeyi tekrarlayıp durma.
Abla sen ehliyeti yeni almıştın değil mi?
Eyvah!
Hepiniz bir susun! Hadi senin yalan söylemene şaşırmıyorum artık. Pembeyle yengeme de alıştım. Ya siz Ali'yi nasıl kandırdınız ya? Nasıl kandırdınız?
Hı? Ne oldu Fatma?
Midem.
Ya ablam çok kötü araba kullanıyor ya. Benim de midem tuttu.
Mavi. Kuzum, az şöyle kenara çek arabayı haydi. Haydi annem bak, arabanın içine istifra etmesinler hadi annem.
Abla çeksene kenara. Olmuyor, bu durmuyor.
Ne? Ne? Ne olmuyor kız? Nasıl ya?
Anne bu frenler tutmuyor.
Nasıl fren tutmuyor kızım? Bas hele sen önüne bak. Bas.
Ya abla, <laughs> abla ya bir daha dene.
Ne olacağız kız? Mavi bir daha bas.
Ya anne basıyorum ama tutmuyor. Anne frenler tutmuyor.
Ne?
Ne?
Tutmuyor kızım? Bas. Bas.